Galatasaray ve Boğaziçi arasındayım. Sanırım Galatasaraylıyım diye orayı seçeceğim. Senin düşüncelerini de almak istiyorum. Çok büyük ihtimalle yalan söylüyorsun. Bir, D bağlacını bilmiyorsun ve G S Ü ile Boğaziçi seviyesinde olduğunu iddia ediyorsun. İki, Galatasaray ile Boğaziçi arasında kalınmaz. Daima Boğaziçi seçilir, hukuk hariç. Üç, siktir git. <laughs> Zorla hayatla olan kavgamı, öfkemi çıkarttıracaksınız kendinizden amına koyayım. <laughs> Şeyhlock Holmes. <laughs> Yo, bağlaç yazımını bilmek ve bilmemek çok şey gösterir. Büyük bir indikatördür. Bağlaç olan D'yi yazmayı bilmek ve bilmemek. Ki günümüzde sürekli yazışıyorsunuz bir WhatsApp'ta, Instagram'da, Twitter'da, Facebook'ta, orada burada. Buna rağmen kendi diline ait şu kadar basit bir kuralı öğrenemediysen doksan virgül doksan dokuz virgül dokuz parlak bir adam değilsin.